Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi küpelilerim coştukça coşuyor arkadaşlar. Şu güzelliklerime bakar mısınız? Coştukça coşuyor benim bu güzelliklerim. Ve ben bu güzelliklerimin yanında bir sabah çayı içmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle hepinize gelsin bu sabah çayım. Her tarafı bu şekilde fisir fisir çiçek arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çiçek açmaktan yaprak büyütmeye zamanı yok çiçeğimin. Hele şu güzelliğime bir bakar mısınız? Kızlar maşallah bu şekilde arkadaşlar. Güneş görmüyor, esintiyi seviyor, suyu seviyor, nemi seviyor arkadaşlar. Şöyle tabii. Bu da minik fidanım benim. Bu da benim minik kızım arkadaşlar. Bu da benim minik kızım. Bakın tomurcuklar nasıl büyümeye başladı, gelişmeye başladı. Sarımsaklı kürden sonra bakın tomurcukları ileri ileri verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve daha çok çiçek açmaya başladılar. Zaten çok çiçek açıyorlardı. Ee, olduğu gibi full çiçek olmaya başladılar.